Bugün gelmişiz. Bünyamin abinin göğüdür. Onun kuşlarını mühürleyeceğiz. Allah'ın izniyle bugün güzel bir saatte izleyeceğiz. Allah emeğinizi boşa çıkarmasın abi. İkinizin de.
Çok sağ olasın, var olasın. Nasip kısmet abi.
Eyvallah. Abi bol şans.
Bunun kuyruğu yok böyle. Gel abi.
Biraz daha git. Oraya iyidir.
Değerli abilerim, Bünyamin Sevimli abimizin kuşları kotayı geçti. Kendisini buradan tebrik ediyoruz. Allah emeğini boşa çıkarmasın inşallah.
Teşekkür ederiz.
Abi alkış arkadaşımıza tebrik ederiz. Kotayı doldurduğu için.
Emeğine sağlık.
Arslan dahil. Parası içerisinde Rıdvan Arslan.
Rıdvan, Bünyamin Sevimli ve Rıdvan Arslan ortak. Allah emeklerini boşa çıkarmasın inşallah.
Emeğinize yüreğinize sağlık.
Evet, kuşlar beş saati doldurdu. Duygularınızı alalım.
Güzel bir saat izlemişiz. Allah razı olsun.
Emek verdik. Kotayı da doldurduk. Memnunuz. Daha da kuşlarımız uçuyor. Allah herkesin emeğini boşa çıkarmasın.
Abilerimizin emeğine sağlık. Allah yüreğine sağlık.
Değerli hakemimiz.
De iyiydiler. Kuşlar da çok güzel kalktılar. Kotayı da geçtiler. Tebrik ediyoruz. Emeklerine, yüreklerine sağlık.
Seviyeler
Kuşların maşallahı var. Kuşlar şu an göydedir. Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Evet.
Rıdvan Arslan, Bünyamin Sevimli kardeşimi canı gönülden tebrik ediyorum. Şu anda kotayı geçtiler. İnşallah e, güzel saatler izleyeceğiz. Şu anda da kuşların seviyesi çok güzel. İki arkadaşımı da canı gönülden tebrik ediyorum.
Evet, Veysi Çiçek abimiz.
Bünyamin Sevimli Rıdvan Arslan'ı buradan canı gönülden tebrik ederim. beş saat kotayı doldurdular. Tebrik ederim. Emeklerine sağlık. O diyeceğimiz budur.
Evet, burada Enes Alkan abimiz var.
Sonradan geldi. Allah onlara emeklerini boşa çıkarmasın. İnşallah güzel bir saat izlerler. Her şey Van, Van kuşu adına.
Teşekkür ederiz.
Boşa çıkarmasın inşallah.
Allah razı olsun.
Emeğinize
Güzel bir şey olsun ki bir şey yapacağız.
Çok kaliteli
Elimize gözümüze niye bulaştıralım? Hepimiz dostuz, arkadaşız. On numara benim kuşum uçmuş, uçmamış çok da önemli değil. Kuşum bana uçuyor her gün.
Şöyle bir şey de var. Son zamanlarda göyde Ben yani ilk defa böyle iki tane ekibi.
Evet. Evet.
Hey, bunlar günlerini kapattılar gözümüzde.
Doğrudur. Bak ben geçtim.
He, günlerini kapattılar.
Ben geçtim buraya, onu ima ettim yani. Onu ima ettim.
Yani bir yettiler hayvanlar bir geldi.
Allah emeklerini boşa çıkarıyor. On numara bir göy oldu. Apo Şaber'in de on numara bir göy oldu. Buranın da on numara bir göy.
On numara bir göy oldu.
Bir her gittiğimiz kapıda yiyoruz, içiyoruz. Bize haklarını helal etsinler kardeş. E, hizmet ediyorlar bize.
Valla dostluk, öncelikle dostluk kazandı. Valla güzel insanlar, güzel arkadaşlar tanıdık burada. Ha vallahi.
Kaynaşsın, birbirlerine dost olsun, birbirlerine sohbet etsinler.
Halil abiye yakışır. Böyle bir göyden ancak Halil abi.
Valla seneye de inşallah daha güzel olacak. Hatta böyle giderse vallahi sene herkes bu göğe, özellikle bu göğe girmeyi isteyecek yani. Çünkü gerçekten çok saygı, çok sevgi çerçevesinde geçiyor bu göğ. Yani en önemlisi odur. Bana bırak kalksınlar, gelmesinler, nalet gelsin. Valla zekatı olsun. Ne yapacaksın oğlum sen?
Zahmetimizi çekiyorlar. Ee, iyi kuş izliyorlar. Kimsenin emeğini yemiyorlar. Herkesin emeğine saygı duyuyorlar. Ee, yirmi iki kişilik bir yarış yaptık aramızda. Çok güzel geçiyor. Ee, geride kalan arkadaşlara çok başarılar diliyorum. Burada e, gelen, izleyen arkadaşlara hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bünyamin abiye misafirperverliğinden dolayı, Semih abiye, e, Rıdvan abiye çok çok teşekkür ediyorum misafirperverliğinden dolayı. Emeklerine sağlık, emek vermişler, emeklerinin karşılığını alıyorlar. İnşallah seneye daha güzel olur, daha güzel festivaller olur. E, dostluk çerçevesinde, arkadaşlık çerçevesinde hiç kimsenin kırılmayacağı, Van kuşuna bile çok değer vereceği güzel bir festivaller kurarız, daha güzel festivaller kurarız. Emeklerine sağlık, başarılar diliyorum.
Öncelikle Halit Gezer ve Reşit Kuş Tutan'a emeklerinden dolayı Yavuz Pınaroğlu'na çok teşekkür ediyorum.
Aç aç.
Güzel bir saat izledik. Ee, Van kuşunun değerli olması için zaten bu gök festivalleri var. Kültürümüzü tanıtmak için var. Siz gelen kuşları da istiyorsanız e, canlı yayında takip edelim.
Maşallah. dokuz saati geçtiler. İnmeye geliyorlar.
Vallahi yani çok güzel bir organizasyon oldu. Gerçekten Raşit Kuş Tutan'a, Halit Gezer'e çok teşekkür ediyorum. Bu yarışmada iki tane de çok değerli hakemlerimiz vardı. Erhan'la Yavuz kardeşimiz. İkisine de çok teşekkür ediyorum. Ve Bünyamin kardeşimle Rıdvan kardeşimi de canı gönülden tebrik ediyorum. Çok güzel bir saat izlettiler bize.
Kuşlarımız inmeye geldi. Maşallah emeklerine dokuz saatini doldurdular. Abi
Tamam gelin bu tarafa, Aran gitme, Aran gitme kuşlar.
Abi gelin, abi gelin. Sinan sen gel.
Bünyamin abi abimi tebrik ederiz. dokuz saat on dakika uçtu kuşların. Birkaç düşünceni alabilir miyiz abi bu festivallerle ilgili?
Halit Gezer abime teşekkür ediyorum. Reşit Kuş'tan abime teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organizasyon yaptılar. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Maşallah.
Gelin o tarafa, gelin bu tarafa. Gelsin kuş kalkamayacak, kaldıracak. Gelin bu tarafa. Abi gelin böyle. Erhan.
Bin maşallah.
Abi bir el çalın bakın bir maşallah söyle. Ne
Senin de emeğine sağlık.
Bak şunu tartmak için elimizden geleni yapıyoruz abi. İnşallah saatler izletmek için daha güzel e, provalarımıza, saatlerimize izletmek için.
Abi kuşları katabilir
Kuşlarımızı dünen prova yapmıştık. Dünen bir tanesi zaten sekiz buçuk uçmuştu. Ona inat bugün ne attık? Kendini kanıtladı hayvanlar. Kuşları tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Abi gitme.
Aslında şunu
Diyemez bu kuşlar uçmamış.
Dur fazla gitmeyin.
Burada yaklaşık otuz otuz beş kişiyiz arkadaşlar.
elli kişi varız abi.
Uçmamış. Diğer arkadaşlar varsa gelsin benim yanıma.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat abi.
Suya gitmesin yazık. Abi emeğinize sağlık.
Abiler kuşlarımızdan biri açık kelebek.
Abi bir alkış çalın arkadaşlar, emeğine sağlık.
Abi saatlerini tutmuşum.
Maşallah kuşlara.
Yavuz abi kapıyı kapat.
Suya gitmesinler.
dokuz saat on dakika.
Ne diyorsun abi? dokuz saat on dakika uçtular.
saat on dakika uçtular. Allah hiç kimsenin emeğini boşa çıkarmasın.
Abi gel, abi gel.
Arkadaşlarla başarılar.
Abim benim.
Sinan bak canlıdaysansa.
Maşallah. Maşallah kuşu bitmiş değerli abi.
Arkadaşlar kuştan anlayan vardır bak. Gram kalmamış.
Uçmuş. Uçmuş.
Bin maşallah.
Maşallah emeğine.
Abi söyleyin kızmadır, attığı kuş kızmadır.
Attığı kuş kızma yavrudur.
Yavru
Abi alabilir miyim? Özür dilerim.
Hayvan bitmiş ya. Abi gel. Abi sen de gel.
Şahin bir sene birkaç düşünceni alalım Şahin.
Ee, Sinan Baba. Sinan Baba.
Abi, Abdullah gel.
Abi mühürleri burada kuşların gösterelim arkadaşlar. Bu da altlarının pisliği abi.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah kuşları
Kuş, kuşlar
Kuşunun tüylerini
Yavru yavru kızması.
Yavru kızmasıdır. Dört tüyleyi var baş olmasına.
Dün de sekiz saat uçmuş.
Onun da dört tüyleyi var. Bu da provasında dünen sekiz saati doldurmuş.
Bugün yine üç atmış.
Bin maşallah. Abi sana emeklerine sağlık. Vallahi Bin maşallah.
Allah razı olsun abi.
İkinizi de tebrik ediyorum.
Abi emeğinize yüreğinize sağlık.
Biz de çok mutlu olduk.
Maşallah.
Lan kuşu uçmuyorlardı diyorlardı. Yani çok mutlu olduk abi. Tebrik ederiz sizi.
Şahin Kaya arkadaşımızı da çekebilir misiniz?
Allah emeğinizi boşa çıkarmasın.
Maşallah. Emeğinize sağlık.
Herkesin emeğine yüreğine sağlık.
Uçar mı uçmaz mı?
Üçüncü gün uçmaz.
İkinci gün uçar.
Şahin değil de iki gün üst üste sekiz saat uçuyor, dokuz saat uçuyor.
Dediler sekiz saat iki gün üstte kuş uçmaz ama ciğerli kuş uçar.
Uçar.
Helal olsun abi.
Abi emeğinize yüreğinize
Ama bu bir istisnadır.
Abi hepiniz gelin böyle bir fotoğraf çekelim.
Fotoğrafta bulunmak isteyenler gelsinler buraya.
Vedat, Vedat senin birkaç görüşünü alalım.
Abi gelin. Abiler gelin. Gelin. Ben,
Maşallah.
Vedat gel. Vedat gel. Gel gel gel. Abi gelin.
Abdullah baba birkaç tane de fotoğraf çek sana.
Tabii.
Abi emeğinize sağlık.
Maşallah abi emeğinize sağlık.
Abi bir alkış çalın arkadaşların emeğine sağlık.
Yavuz abi bir abi.